BlueGamingTR'den herkese merhaba, ben Seymen. Gördüğünüz gibi yine ne oluyor lan? Lan? Evi yakacak gibi bir hissim var. Yine fail dolu bir videoydu az önce. Aa, ne oluyor ya? Abi yok artık. Aha. Videoyu açacaktım tekrar ama <laughs> yine bir fail ile. Hayır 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 hayır. Orman yanmamalı. Orman yanmamalı. Orman yanmamalı. Orman yanmamalı. Hayır. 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 Yeah. Yeah. Oh yes. Şöyle yine bir fail'la başladık. Ben mağaraya indim. Gittim, lav buldum. Niye sessiz oldu bu video bu kadar ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oldu. Lav da bitti ya. Şimdi kazalım bunları. Defter nasıl yapılıyor, kitap nasıl yapılıyor diye. Vallahi unuttum arkadaşlar. Bu arada bayağı bir sessizlik doldu. Neyse. Kazmaya devam edelim. Birazcık oldu. Öyle öyle. Az önce yine bir fail oldu arkadaşlar. Videoyu durdurayım. Durdurdum. Açayım derken tekrar kapattım. Arda arda üst üste fail yaptım. Onun için yine kusura bakmayın. Ya, tahminen bu 8. bölüm olacak.
Neyse, gördüğünüz gibi obsidian çok zor kırılıyor Diamond Pickaxe'le. Onunla bile zor kırılıyor. Şimdi ben bunları da kırayım. Bunlar bana zor gelsin. Gel abi. Gel abi. Gördüğünüz gibi bunlar squid ahtapotlardır arkadaşlar. Komik olacak. Köyümde bir tane inek vardı. Öldü. Onun bir tane videosu vardı arkadaşlar. Onu YouTube'a atacağım. Böyle yapılıyordu. Book yaptım mı? Yaşasın. Fasihim. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya, böyle böyle böyle. Böyle miydi? Heh. Gördüğünüz gibi enchantment table. 4 obsidian bu şekilde. 2 tane diamond'u buraya koyup bir tane de üzerine kitap koyunca enchantment table oluyor. Şimdi ben bunu nereye koysam buraya koyayım. Üzerimdekilerin hepsine basacağım. Buna bir basacağım. Protection 1. Bu da Protection 1. Blossom Protection 1. Bir çıksana. Protection 1. Bunu takmayacağım. Yeni bir tane yapacağım. Çünkü protection lazım. Protection 1 bile bana yeter de artar arkadaşlar. Hadi bismillah, inşallah protection 1 çıkar. Protection Pro 1 olduk arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi çok mantık akıl verebilecek. Şimdi kılıcıma kaç level çıkarsa en yüksek? 6 level. Knockback 1 ya, sharpness çıksa çok güzel olurdu. Unbreaking 1. Hay Allah'ım ya. Buna bir bassam. Sharpness 1 yeah. Efficiency 1. Bunları kullanmıyoruz. Net kullanmıyoruz. Unbreaking'i geç. Bunu da geç. Sharpness 1. Arkadaşlar çok güzel. Efficiency 1. O da güzel.
Bu demirleri pişirince sanırım şey oluyordu ya. Unuttum ben ama. Pişirelim de experience gelsin de şuna da bir basar. Pro 1 olduk arkadaşlar. Ne kadar garip olsa bile. Neyse. PC'ye dursunlar bunlar. Çok azıcık XP geliyor. Onun için kusura bakmayın. Ama bu çok kötü oldu ya. Buna Sharpness 1 çıkabilir de knockback yerine Sharpness. Bu da kötü oldu. Pro 1'imiz var şu anda. Protection 1, Protection 1, Protection 1, Protection 1. Koruma hepsi 1 yani. Gereksizlere koyayım buralara. Çünkü ihtiyacımız yaramayacak. Niye? Level atlayamadım. Yani bir tanesi bile çıksa bile bana yeter de artar arkadaşlar. Bir basarsanız Efficiency 1 çıkıyor arkadaşlar. 5 basar, 10 basarsanız Efficiency 2, 30 basarsanız Efficiency 3. Tabi ben farm yapamayacağım. Çünkü yok artık. Ucu ucuna arkadaşlar, bunu görebiliyor musunuz? Oha. Bunda da çıkmıyormuş işte. Vaa! Bağırıyorsun böyle falan. Bir level olduk. Efficiency 1 çıkmazsa neyim? Unbreaking 1, Efficiency 1. Fena bir şey. Test yapak. Test edelim. Canavarlar çıkacak. Ben de onları biraz normale alacağım. Normale alacağım. Daha sıklıkla çıkabilirler. Protection 1 var. Sorun yok. Çarpması bir böyle bir şey. Güç 1 yani. Kodumu oturtturuyor. Özür dilerim arkadaşlar küfür ettiğim için. Kaçma inek. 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 Düş. Headshot bitch. Ok yapımını da öğreteceğim sizlere. Kasmasa var ya. Bilgisayar aşırı derecede kasıyor. Bu torçlar kalsın burada. Hayır bir dakika ya. Bunlar niye çıkmıyor abi ya? Ya birazcık çıksanız ölür müsünüz? Hard yapsam nasıl çıkar ama? Eşek. Özür dilerim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle daha rahat, daha kolay experience kasabiliriz. Ya abi niye çıkmıyor ya? Niye? Creeper arkadaşlar, bu patlayabilir. Kaç. Öldürdüm. Yeah.
Bu da zombi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Geber. Oha, mantar cenneti, neyse. Bir tane daha zombi. Protection 1 var oğlum, ben ölmem ki. Hulilili hulilili hulilili. Bir leveliz. Niye? Sizi alsam 2-3 level olurum. Tak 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 tak. Tek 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 tek. Tek gel o tek tek. Yemiyor mu? Yemedi mi abi? Abi.